Paranın ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Yani her gün cebimizde taşıdığımız, alışveriş yaptığımız o kağıt parçalarının, o metal disklerin ardında yatan sır ne? İşte bu bölümde paranın o inanılmaz yolculuğuna çıkıyoruz. Ta en başından, takas günlerinden, bugünün o akıl almaz küresel sistemine kadar. Gelin, paranızın hikayesini birlikte keşfedelim. Şöyle bir duralım. Cüzdanınızı açın, bir bakın. Oradaki banknot aslında nedir? Üzerinde resimler olan mürekkepli bir kağıt parçası. Peki nasıl oluyor da bu basit kağıt parçası bu kadar değerli olabiliyor? Yani onunla nasıl gidip bir somun ekmek, bir fincan kahve alabiliyoruz? Onu değerli kılan şey ne?
Hah, işte cevap tam da burada ve sandığınızdan çok daha ilginç. O paranın değeri ne altından geliyor ne de gümüşten. Değeri hepimizin kolektif olarak inandığı bir sözden, bir güvenceden geliyor. İşte bu güvenin ne olduğunu anlamak için hikayenin en başına, en temeline inmemiz lazım. Hadi şimdi zamanda geriye gidelim. Paranın henüz icat edilmediği bir dünyaya, her şeyin takasla yapıldığı o günlere. İşte o dönem, paranın neden bu kadar büyük bir icat olduğunu anlamak için en doğru başlangıç noktası.
Düşünsenize, elinizde buğday var ve bir çift ayakkabıya ihtiyacınız var. Sadece ayakkabısı olan birini bulmanız yetmiyor, o kişinin aynı zamanda sizin buğdayınızı da istiyor olması lazım. İşte ekonomistlerin buna ihtiyaçların çifte tesadüfü demesi boşuna değil. Bu durum ticareti neredeyse imkansız hale getiriyor, inanılmaz yavaşlatıyordu.
İnsanlar tabii ki bu soruna bir çözüm bulmaya çalıştılar. Deniz kabukları, nadir bulunan taşlar gibi herkesin kabul ettiği ortak malları kullanmaya başladılar. Ama asıl devrim, tarihin akışını değiştiren o büyük an, Anadolu'da M.Ö. 7. yüzyılda yaşandı. Lidyalılar sahneye çıktı ve her şeyi değiştirdi. Bakın, Lidyalıların yaptığı şey gerçekten dahiyaneydi. Altın ve gümüş karışımından, yani elektrumdan, hepsi aynı ağırlıkta, aynı şekilde küçük diskler yaptılar. Ve en önemlisi üzerine kraliyet damgasını vurdular. Bu damga aslında şuydu: ben devlet olarak bu paranın ağırlığına ve saflığına kefilim. İşte buna emtia parası diyoruz. Yani değeri üzerindeki sayıdan ya da devletin sözünden değil, bizzat yapıldığı malzemenin kendisinden, yani içindeki altından, gümüşten geliyordu.
Yüzyıllar boyunca para demek altın demekti, gümüş demekti. Ama dünya geliştikçe, ticaret büyüdükçe o ağır metal paraları oradan oraya taşımak iyice zorlaştı. Ve bu zorluk yeni bir devrimin kapısını araladı. Artık değerin fiziksel bir şeyden tamamen soyut bir kavrama, yani güvene dayalı bir sisteme geçişinin zamanı gelmişti.
İşte tam bu noktada paranın iki temel felsefesiyle karşılaşıyoruz. Bir tarafta değerini içindeki madenden gelen emtia parası, diğer taraftaysa bugün kullandığımız bütün modern paraların temelini oluşturan, değerini tamamen ve sadece güvenden alan itibari para.
İtibari para, İngilizce'de fiat money olarak bilinir. Bu fiat kelimesi Latince'de öyle olsun demek. Yani devlet diyor ki bu kağıt parçası değerlidir, öyle olsun. Ve biz de toplum olarak bu karara güvendiğimiz için o kağıt parçası bir anda değerli hale geliyor. Arkasında altın filan yok. Sadece bir söz var, bir vaat, bir güvence var. Bu tamamen güvene dayalı sisteme geçişimiz aslında çok yeni sayılır. Düşünün, 1971 yılına kadar dünyadaki birçok para birimi bir şekilde altına bağlıydı. Ama o yıl Amerika Birleşik Devletleri'nin altın standardını tamamen terk etmesiyle birlikte dünya para sistemi bir anda değişti ve neredeyse tamamen itibari para çağına girdik. Artık hepimizin parası onu basan devlete ve Merkez Bankası'nın politikalarına duyduğumuz güvene emanet.
Peki, bu kadar soyut kavramdan bahsettik. Gelin şimdi bunu somutlaştıralım ve kendi paramızın, yani Türk lirasının hikayesine yakından bakalım. Çünkü bu yolculuk aslında bir ulusun ekonomik ve sosyal dönüşümünün de ta kendisi.
Bizim hikayemiz 1840'ta Osmanlı İmparatorluğu'nda basılan ilk kağıt paraları olan kayme ile başlıyor. Ama bakın, slayttaki ifade çok kritik. Bu kağıtlara o zamanlar tam olarak para denmiyor. Para yerine geçen kağıt deniyordu. Aslında bunlar üzerinde faizle biriken bir tür borç senedi gibiydi. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Paramızın ne kadar büyük değişimlerden geçtiğini tek karede özetliyor aslında. Cumhuriyet'in ilanıyla başlayan yepyeni bir dönem, Merkez Bankası'nın kuruluşu ve tabii yakın tarihimizdeki o radikal dönüşüm, yani paradan 6 sıfırın atılması. Liranın yolculuğu Türkiye'nin de yolculuğu olmuş adeta. Cumhuriyet'in bastığı o ilk banknotlar aslında dönemin tüm koşullarını bir ayna gibi yansıtıyor. Harf devrimi henüz yapılmamış, o yüzden metinler Arap harfleriyle yazılı. Ve daha da ilginci, Türkiye'de henüz banknot basabilecek bir matbaa yok. Bu yüzden ilk paralarımız İngiltere'de basılıyor. İşte bu. Bu sadece bir tasarım değişikliği değil, çok daha fazlası. Paranın üzerine yeni Latin alfabesinin basılması, o genç cumhuriyetin modernleşme ve değişim iradesinin en somut, en elle tutulur sembollerinden biriydi. Bu olay, paranın sadece bir alışveriş aracı olmadığını, aynı zamanda bir egemenlik, bir kimlik sembolü olduğunu bize müthiş bir şekilde gösteriyor.
Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar tam 9 farklı emisyon grubunda, yani 9 farklı tasarım ve değer setinde banknot basıldı. Sadece bu bile tek başına ülkemizin ekonomik ve sosyal tarihinin ne kadar dinamik, ne kadar hareketli bir evrimden geçtiğinin en net kanıtlarından biri.
Şimdi hikayeyi biraz daha genişletelim. Tek bir ülkenin sınırlarından çıkıp küresel sahneye taşıyalım. Çünkü modern dünyada hiçbir ülkenin parası küresel ekonominin dinamiklerinden bağımsız kalamaz. Ve bu durum, ekonomistlerin imkansız üçleme adını verdiği temel bir zorluğu da beraberinde getiriyor.
İşte bu soru belki de günümüz merkez bankacılığının en temel sorusu. Bir yanda kendi ekonominizi yönetmek, kendi kararlarınızı almak istiyorsunuz, diğer yanda ise durduramadığınız küresel finansal akımların muazzam baskısı altındasınız. İmkansız üçleme teorisi bize şunu söylüyor: bir ülke için üç tane çok arzu edilen ekonomik hedef var. Birincisi sabit bir döviz kuru. İkincisi, paranın ülkeye rahatça girip çıkabildiği serbest sermaye hareketleri. Üçüncüsü ise faiz oranlarını kendin belirleyebileceğin bağımsız bir para politikası. Teori diyor ki, bu üçünden aynı anda sadece ikisini seçebilirsin. Üçüncüsünden maalesef feragat etmek zorundasın. Bu bir menü gibi yani, her şeyi aynı anda sipariş edemezsiniz. Bu tablo, son 80 yılda dünyanın bu menüden ne seçtiğini çok net özetliyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Bretton Woods döneminde ülkeler dediler ki, biz sabit kurları ve kendi ekonomimizi yönetme özgürlüğünü istiyoruz. Bu yüzden de sermaye hareketlerini kontrol altında tuttular. 1971'den sonra ise bu tercih değişti. Ülkeler, biz sermayenin serbestçe dolaşmasını ve kendi para politikamızı uygulamayı istiyoruz dediler ve kurların dalgalanmasına, yani sabit kurdan vazgeçmeye razı oldular. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Çünkü günümüzün bu hiper bağlantılı dünyasında o meşhur üçleme bile geçerliliğini yitirmeye başlamış olabilir. Hatta günümüzde bazı çok önemli ekonomistler artık bir üçlemeden değil, bir ikilemden bahsediyor. Yani o meşhur menüdeki üç seçenekten ikisini bile seçme lüksümüz kalmamış olabilir. Buradaki ana fikir şu, küresel para akışları artık o kadar devasa, o kadar güçlü ki, ülkelerin merkez bankalarının politikalarını adeta ezip geçebiliyor. Bir ülke faiz oranlarını istediği kadar değiştirsin, o küresel para dalgaları ülkenin bağımsız para politikası dediğimiz o aracı kullanma yeteneğini fiilen elinden alıyor. Yani seçim hakkınız teoride var gibi gözükse de pratikte pek bir anlamı kalmıyor. İşte tüm bu anlattıklarımız bizi en baştaki soruya geri getiriyor. Cüzdanımızdaki o kağıt parçasının değeri neye dayanıyordu? Güvene. Peki küresel sermayenin bu kadar baskın olduğu, merkezi olmayan kripto paraların yükseldiği bir dünyada ulus devletlere ve onların bastığı paralara olan bu güven gelecekte nasıl bir şekil alacak? İşte bu, belki de önümüzdeki 10 yılların en büyük ekonomik ve felsefi sorusu olacak.